Afsun Bey, miyop hastalar neleri yapsın, neleri yapmasın?
Miyop hastaları özellikle yüksek miyopsa temaslı spor, mesela boks gibi sporlardan uzak dursun. Futbol oynuyorlarsa kafa toplarında dikkat etmelerini öneriyorum. Gözünüzü ovuşturmayın. Göz ovuşturmak biliyorsunuz hem astigmatınızı ilerletir hem keratokonusa sebep olur. Bunu defalarca söylemiştim zaten. Ve son olarak da yatmadan önce karanlıkta cep telefonunuzdan lütfen dizi seyretmeyin. Peki miyop hastalar ne yapsın? bir. Çalışırken mutlaka kırk santim ve ötesinde çalışın. Mesafenizi lütfen çok yakında yapmayın. İkincisi, yıllık göz muayenelerinizi ilaçlı olacak şekilde, yani bizim damlalı muayene dediğimiz göz bebeklerini büyüterek yaptırın. üç. yirmi dakikada bir, yirmi saniye yirmi feet uzağa bakın ve gözünüzü dinlendirin. Miyop hastalara da üç tavsiyem bu olacaktır.